Babuş Medya'ya hoş geldiniz. Bölümümüzün adı KASKOLOG. Stüdyomuzda bu haftanın konuğu Godoman Osman. Kendisi bir G S kullanıcısı. Sorularımızı yönelteceğiz. Buyurun Godoman Osman Bey. Hoş gel- hoş geldiniz.
Hoş bulduk ayol.
Buyurun lütfen oturun.
Koltuk kaliteli bir markaya benzemiyor ama.
Nasıl yani Osman Bey? Rahattır.
Ben buraya Milano'dan uçtum ayol. Hem de business uçtum. Yani oradaki yaşamadığım jetle bu koltuğa oturduğumda yaşamayayım. <laughs> Garantisini veriyorsan oturacağım.
Ben oturuyorum, bir sorun yok.
Tamam, senin için oturacağım.
Evet, e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bizi kırmadınız. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Evet, gerçekten değerli. Bu arada uçaktan buraya ben kendim geldim. Motoru da transfer şirketi buraya getirdi. Yalnız kapının önünde hiç de böyle tekin olmayan insanlar vardı. Bir şey olmaz.
Yani biz yıllardır buradayız. Bir sorun yaşamadık.
Peki. İnşallah bir şey olmaz ayol. <laughs>
Evet, hazırsanız sorularımıza geçeceğiz.
Hazırız, hazırız da o kadar yoldan geldik. Bir kahve falan bir şeyler ikram etsenize ya.
Çok çok pardon, çok haklısınız.
Yani.
Ee, bir üçü bir arada yapar mısınız arkadaşlar?
Üçü bir arada mı? <laughs> Cortado falan yok muydu ayol? Milano'dan geldim diyorum. Bana üçü bir arada muamelesi yapıyorsunuz ya.
Peki, hemen ayarlayalım. Yandaki kafeden söyleyin arkadaşlar.
Lütfen. Yumuşak içim olsun lütfen.
Hemen.
A few moments later.
Cortado bardağı da değil ama neyse idare edeceğim artık. Bir dakika, ben, ben şu an şok. Bu, bu bir cortado değil.
Ne oldu?
Ben cortado'yu İspanya'da da içtim. Babuş, bu bir cortado değil.
Evet.
Ben sana onu söyleyeyim. Ama bugün senin burada misafirin olduğum için içeceğim. Sorun yok. Ama bu bir cortado değil. Paranızı çöpe atmayın. <laughs>
Kusura bakmayın. Elle, elimizden gelen imkanı.
Sorulara geçsek. Çünkü çok gerçekten kıymetli bir vaktim var.
<clears throat> Evet. Ee, sorularımızı yöneltiyoruz.
Evet.
Neden B M W G S?
Neden B M W G S? Çünkü diğer motorlar çok ucuz ayol. <laughs> O kadar motoru G S'e aldığım parayla almaya kalksam inan ki koyacak yer bulamam ya. Böyle sebil olur yani. O yüzden B M W G S ve kalite, tabii ki fiyat çok önemli.
Anlıyorum. Yani sırf fiyatından
Zaten bu işler genel doğrultuda yürür babuşcum. Yani bir ürün pahalıysa eğer kalite de yanında gelir. Anlatabiliyor muyum yani? Şimdi ben business neden uçuyorum? Çünkü kalite onun içinde ve pahalı yani. Bu olay böyle.
anladım. Peki e, diğer pahalı motosikletlere ne diyorsunuz?
Diğer pahalı motosikletler diye bir şey yok. Yani G S var ve diğerleri var benim gözümde ve benim arkadaşlarımın gözünde de bu bu şekilde yani. Evet.
Anladım. G S'e ulaşmak kolay mıdır?
Şimdi güzel şeylere ulaşmak genel itibariyle zordur. Ama G S'e ulaşmak parası olan insanlara kolaydır <laughs> ayol. Yani ben buradan, e, bunu net bir şekilde söyleyebilirim, evet. Hı hı.
Hangi renk G S tercih ettiniz?
Aa, bak bu soru çok güzel. Çok da güzel bir anısı var bende. Teşekkür ediyorum soru için. Şimdi bunu anlatayım. Ben ve bir takım business iş arkadaşlarım bir gün yurt dışındayken böyle fishing marketing tarzı fresh bir mekana gittik. Havyar tadımı yaparız biz ayda, böyle belirli günlerimiz vardır. Orada bir gün bir havyar getirdiler. Böyle siyah bir havyar ekmeği kanepenin üzerine, ama kanepe bu kanepe değil. <laughs> Neyse, ben bunu tam böyle ağzıma götürürken karşıda siyah bir tane de G S duruyordu ve ikisinin renk uyumu bana o kadar güzel geldi ki babuşcum, direkt dedim ki finish yani, o, odur dedim ya, almam lazım bunu dedim ve zaten çok da uzun sürmedi yani, birkaç telefon trafiği falan aldım yani. Ama burada önemli nokta şuydu, oradaki, e, garsonlara birazcık üzüldüm. Oradaki garsonlara birazcık yazık oldu. Çünkü ben her zaman, her daim gittiğim mekanda bahşiş bırakırım. O gün bahşiş bırakmayarak G S almayı tercih ettim. O bahşişi de orada değerlendirdim yani. Evet.
G S sahibi olmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Babanız bir business iş adamı değilse, bir milyarder değilse G S sizin için sadece hayalde kalacaktır. O yüzden babanız bir milyarderse o şekilde G S almayı düşünebilirler. Evet.
Selam konusuna gelmek istiyorum. Ee, diğer motosiklet kullanıcılarını karşıdan gelirken neden selam vermiyorsunuz?
Şimdi az önceki muhabbetteki, e, dediğim kelimenin hala arkasındayım. Bizim için G S var ve diğer motosikletliler var. Yani şimdi ben bunu ilk başlarda hümanist bir insan olduğum için, insanları da çok severim bu arada, özellikle zengin insanları. E, hep selamlaşırdım, fotoğraflar vesaireler, ama sonra fark ettim ki yani böyle ayağında şort, ayağında terlik, üzerinde tişörtle motor süren insanlar var ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben gitmişim kendime özel touring böyle kıyafetler almışım. yirmi bin dolar para saymışım ya. Şimdi o adam geliyor benim o güzel görüntümle, benim o güzel motosikletimle benimle fotoğraf çekiniyor. Benim, benim bundan bir karım yok. Bu motoru zaten ben aldım. Ben sürüyorum. Ve ben gibi business arkadaşlarımla sürüyorum. Biz aramızda selamlaşıyoruz. Biz sadece G S kullanmayanlara karşı selam vermiyoruz. Evet. Bu da dediğim gibi vakitin, vakitin gerçekten nakit olduğuyla alakalı.
G S'in dinamiklerini beğeniyor musunuz?
Yani G S'in dinamikleri beğenilmeyecek gibi değil ki ya. Ben bugün business uçtum dedim ya az önce. Hep dönüp dolaşıp oraya geliyor, kusura bakma ama. Yani ben business uçarken daha çok yoruluyorum ya. Ben o motosikletin üzerine bindiğimde kendimi bir şövalye gibi hissediyorum. Bu gerçekten böyle. Rüzgarı yarıp giden, sınırsız bir döngüye ulaşmış bir insan gibi hissediyorum kendimi hayat. O yüzden kesinlikle dinamikleri müthiş. Yani çevrenizde zengin, iş adamı, business birileri varsa en kötü ihtimalle bir koltuğuna oturmayı deneyin. Müthiş.
Peki yüz kilometredeki yakıt tüketimi nedir?
Anlayamadım.
yüz kilometredeki yakıt tüketimi.
<laughs> Ya ayol böyle bir soru olabilir mi ya? Benim bir G S'im var diyorum ya. Grande Strasse diyorum. Ben bunun nasıl olur da benzinini hesap ederim yahu? Benzin dediğin şey sizin için var. Benim benzinliğim var ya. Ben bunları dert etmiyorum kesinlikle. Benim sadece baktığım kilometre saattir. Bu kadar. Gerisi umurumda olmaz. Bir de yaşadığım zevk tabii ki.
Peki şu anda sahip olduğunuz G S kaçıncı G S'iniz?
Bir dakika, bir dakika. Şu an motosikletimin hareket ettiğine dair bir bildirim aldım motosikletten ya. Ben bir bakıp geleyim, olur mu?
Peki buyurun.
Teşekkür ederim.
Vay anasını satayım ya. Adam bahşişle motor almış ya. Bahşiş vermemiş adam motor almış. Yine mi sen?
Ne yapıyorsun ya dayı?
Lütfen yapma, dokunma bana.
Çekimde miyiz ya dayı? Korkma ya dayı, ben seni yiyecek olsam geçen hafta yemez miydim? Şunu da şöyle koyayım da.
O ne?
Sana bir ders vermeye geldim dayı, sonra gideceğim, tamam mı? Ben sana demedim mi benim alacağım kalmaz kimsede? Bu bir tane mavi gömlekli bir dayı vardı. Cazcuz etti. Birazcık itiş kakış oldu. Enayinin hem benzinine yürüttüm hem de saatine çöktüm. <laughs> İyi mi dayı? Nasıl, yakışmış mı? Gerçi rengi biraz sıkıntılı da kırmızı kordon falan çözeceğim artık. Bakacık. Yalnız motor çok büyükmüş. Nasıl alacağımı da bilemedim. Biraz da huniyi küçük getirmişim, anın ünlü. Motoru ters çevirmek zorunda kaldım. Öyle damıttık mamıttık aldık ama dayı bu kadar çıktı. Bu ne ya, kahve mi dayı? İyiymiş lan bu dayı. Korkmana gerek yok. Ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Şu benzinimi de alayım da. Hadi eyvallah.